Şimdi e, Mustafa Bey'in söylediği hani e, Behzat Ç. ya da işte efendim Erdal Beşikçioğlu'nun Etimesgut'tan aday gösterilmesine e, çok önemli bir e, yorum yaptı.
Beşik.
Ve ben orayı açmak istiyorum. O yorum da şuydu. Yani Mansur Yavaş'ın e, C H P seçmeni ya da efendim olursa bir ittifak seçmeni e, Etimesgut'ta Erdal Bey'e oy verme ihtimali olsa dahi büyük şehirde bana oy vermeyebilir.
Evet.
De, e, endişesi, kaygısı
Kaygısı var.
Tabii.
olduğunu söyleyince o zaman şöyle bir şey çıkıyor. Yani bu bir iddia, benim iddiam olsun. Ee, o zaman hani İstanbul'daki diğer ilçe belediye başkanlarını belirlemeye çalışan ve belirleyen, çoğunlukla belirleyen, İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı gönderen ve oradaki belediye başkanlarını da ilçelerdekileri de e, tespit etmeye çalışan, e, ikinci eş başkan, İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara'da da Mansur Yavaş'a seçim sonrasına dönük bir e, hamle yapıyor,
Önlem yapıyor.
İki, iki bin yirmi sekize hazırlık yapıyor.
anlamı çıkar. Çok iyi.
<laughs>
Şimdi burayı şöyle açmamız lazım o zaman. Şimdi bir önceki seçimde, yani Cumhurbaşkanlığı ve <coughs> genel seçimlerde, yani o, e, yirmi sekiz Mayıs, on dört yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi seçimlerine giderken kurulan altılı masa artı bir, yani D E M ya da o zaman H D P'nin e, Cumhurbaşkanı adayı olabilecek isimler içerisinde İYİ Parti dahil ve orada burada en çok ismi geçenler kimdi? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, bir de Sayın Kılıçdaroğlu'nun ismi gidiyor.
Hatta Mansur Yavaş zaman zaman daha da önde çıkıyor.
Tabii çok güzel bir hatırlatma.
O onu hesap etmediğini düşünmemek lazım.
Böyle bir şey vardı. Şimdi Ekrem İmamoğlu şayet ki Mahmut Övür'ün e, söylediği sözü hatırlamakta fayda var. E, İstanbul'u kazanarak part-time Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaparak kendisini iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı Beştepe'ye koltuğa, Cumhurbaşkanlığı koltuğuna atma hesabı var ise ki yüzde yüz var böyle. O zaman en büyük rakibi olarak gördüğü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a bir şey yapması lazım.
Eksiltmesi lazım.
Onu zaten seçim satımı halinde de yapmadı
Kuşatıyor yani.
Eksiltmesi lazım, evet.
mı? Bir dakika hatırlatmak istiyorum. Yani Mansur Yavaş'ın ensesine elini omzuna atıp da kazanıyoruz başkan, aramızda kalsın diyerek, hani bu bak üstünlük göstergesidir o, biliyorsunuz değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Yani e, tabii tabii e, sizden daha zayıf birisine, daha
Vücut dili.
Kol kanat germiş gibi.
muhtaç birisine, daha ihtiyaç sahibi birisine, daha küçüğünüze, küçüğü her bakımdan düşünebilirsiniz. Ne yaparsınız? Şöyle elini omzuna atarsınız. Dersiniz ya canını sıkma, hallederiz. Değil mi?
Kazanıyoruz başkan, aramızda kalsın diyen Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi üçteki seçimler sırasında iki bin yirmi sekizde kafasına koymuş olarak giderken en büyük rakibi, en C H P'de de Cumhurbaşkanlığı adaylığında da en büyük rakip olarak gördüğü Mansur Yavaş'a Erdal Beşikçioğlu e, maharetiyle hamle yapmış oluyor. Doğru mu anlıyorum bilmiyorum. Yani ben sizin o cümlenizden bu çıkarımı yapıyorum açıkçası.
Şimdi endişesi